Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Bugünkü durağımız İstanbul Ümraniye. Poliüretan sandalye üretimini tanıyacağız. EUROPOL adlı firmadayız efendim. Yanımızda firma sahibi Sayın Hakan Kaplan bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Büyük bir devrim niteliğinde bir kimyasal bir ürün poliüretan dediğiniz. E, plastiğin yetersiz olduğu yerde plastiği yerine alıyor. Mobilyanın yetersiz olduğu yerde mobilyanın yerini alıyor. E, böyle bir ürün kullandığım için ben de e, daha sonra daha çok severek yapmaya başladım. Böyle devam ediyoruz. İyi markalara, e, Türkiye'nin iyi markalarına, büyük mobilya firmalarına biz de e, ara ürün, ara mal tedariği sağlıyoruz. Poliüretan e, süngeri normalde biz e, otomobil grubunda görüyoruz. Araba koltuklarında, otobüs koltuklarında kullanılıyor ama biz bu aynı teknoloji şu anda evlerde, ofislerde, kafelerde, restoranlarda e, kullanır hale geldi insanlar. Biz de bunu üretiyoruz. Kalite olarak da e, standart mobilyalarda kullanılan sandalyelerin üç dört katı kaliteyi sağlamış olduk bu şekilde. Kendimizi yenilemek zorundayız açıkçası, yoksa geride kalıyoruz. Firmalar, yeni firmalar rakip olarak karşımıza çıkıyorlar. Biz de gerekeni yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah. Pandemi bitsin. Her şey daha güzel olacaktır umarım.
İnşallah, evet, evet, evet. Herkes için daha iyi olacak. Ben de öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz size ve ekibinize.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlerle birlikte poliüretan sandalyeyi tanıdık. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.